Tuzlalılara sorduk. Son bir yıl içerisinde ekonominizde nasıl bir değişiklik oldu diye. İşte Tuzlalıların bir yıl içerisindeki ekonomilerindeki değişiklikler.
Tamamen yerin dibine çöktük gibi bir şey oldu yani artık. Her şey hayal oldu. Hatta hayal kuramıyoruz. Yani bunun hayalini bile kurmak. 22 bin lira asgari ücret verilen bir ülkede 27 bin lira, 30 bin lira ev kirası ödemeye çalışıyoruz. Sonra insanlar hırsızlık yapıyor. Ne yapsınlar? Hırsızlık yapmasına ne yapsın? Peynir alamıyoruz. Yani hadi lüksten geçtik artık. Peynir alırken düşünüyorsun. Tereyağı alırken düşünüyorsun. Yemek de yemeyelim. Sonra televizyona çıkıyor durumu iyi olanlar. Şunu yiyin, şu faydalı, bu faydalı. Alabiliyor muyuz? Alamıyoruz ki.
Bir kilo patlıcan.
Ha yani kırmızı şeylerden tüketin. Yok ejder meyvesinin şuna faydası var. Ejder meyvesi ne ya? 3 tane çocuğu olan adam 1 kilo elma 50-60 lira en düşük meyve. Hadi ben tek kişiyim, bir tane bir tane aldım. 3 tane çocuğu olan ne yapsın? Meyve alamıyoruz evimize. Yani daha ne kadar kötü olabilir ki? Seneye ne olacak? Daha kötü olacak. Yani şimdi bir tane bir tane alıyoruz, seneye hiç alamayacağız. Yani artık böyle olacak. Karpuz zaten dörde bölünüp satılıyor. Yani her şey böyle satılacak. Gramla peynir alıyoruz. Gramla zeytin alıyoruz. Bu şekilde yaşıyoruz. Ev kiraları. Böyle ev kirası mı olur ya? Böyle zam mı olur? Ben sadece kira ödemek için çalışıyorum. Kiramı ödedim mi diyorum, tamam, aha bu dünyada en zengin benim. Böyle bir bu hale getirdiler bizi. Olabilir mi böyle bir şey?
Değişiklik çok. Eskisi gibi alamıyoruz. Yiyemiyoruz. Her şey çok pahalı. Maaş yetmiyor, ev kiraları yüksek. Daha ne söyleyeyim? Gezmeye çıkamıyoruz. Dışarıda yemek yiyemiyoruz. Bir çay bile içemiyoruz. Yani her şey, hayat şartları çok zor.
Geçen seneye göre market alışverişinizde nasıl bir fark var?
Oo, o kadar çok fark var ki.
Yumurta 200 lira olmuş.
Yani o tuzlu yumurta o 200 lira. Peynir desen 300-400 lira. Biz kilo zeytin 200 lira, 300 lira. Daha ne sayayım?
Sucuktan, salamdan geçtik artık canım, onlardan geçtik.
Pastırmanın adını bilmiyoruz. Pastırmayı eskiden kiloyla alıyorduk. Şimdi 100 gram alıyoruz. Arada bir Ramazan'dan Ramazan'a. Daha ne diyeyim? Her şey çok pahalı.
Yani son bir yılda tabii ki ileriye giden hiçbir şey olmadı. Yani maaşlarımız eridi. Gelir kaynaklarımız azaldı.
Geçen seneye göre market alışverişinizde belirgin bir fark oldu mu peki?
Tabii ki mutlaka oldu. Bunu hepimiz yaşadık.
Peki faturalar, kira, ulaşım bu giderler arasında en çok hangisi sizi zorluyor?
Hepsi.
Gün geçtikçe kötüleşen ekonomiden dolayı bizim de refah seviyemiz değişiyor tabii. Özellikle geçen senelere kıyasla bir şeyler alırken daha fazla düşünmek durumunda kalıyoruz. Çünkü özellikle aile ekonomisinde hani bizim yaşımız küçük olsa da aile ekonomisini düşündüğümüz zaman bir şeyler isterken ya da herhangi bir şeyi harcama yapacağımız zaman daha çok düşünmek zorunda kalıyoruz. Tabii ekonominin kötüleşmesiyle orantılı olarak da aldığımız şeylerin kalitesi de gün geçtikçe azalıyor ve azalmaya devam ediyor maalesef.
Ben önceden bir şey alırken mesela hiç düşünmezdim bir yıl öncesinden, hani alırdım, ailemi zora sokmak istemezdim ama şu an olsun yani bir şey alırken hani iki defa değil üç dört kere düşünüyorum ve hani ailemi zora sokacak mıyım, hani şunlar olacak mı? Hatta çalışmayı bile düşünüyoruz yani hem okuyup hem çalışmayı düşünüyorum.
Günlük yaşamın nasıl etkileniyor?
Günlük yaşamım eskiden cadde, Kadıköy, Taksim'de gezerken şimdi böyleyiz.
Yani ekonomi yok. Bitti.
Geçen seneye göre market alışverişinizde nasıl bir değişiklik oldu?
Geçen sene 3 poşetle çıkıyorsak şimdi sadece bir yumurta poşetiyle çıkıyoruz. Yani normal bir poşeti de bıraktık. Onun da yarısına düştük.
Peki faturalar, kira, ulaşım gibi giderler arasında en çok hangisi sizi zorluyor?
Yani şu an doğalgaz malum çıkacak diyorlar ama inşallah çıkar. Daha henüz görmedik çıktığını da ama yani sıkıntı. Doğalgaz şu an biraz zorluyor. Elektrik keza öyle. Bunlar yani zaten su faturası az ödüyoruz. Çok fazla bir su faturası gelmiyor. Ama dediğim gibi doğalgaz, elektrik, ev kiraları zaten had safha bayağı yükseldi. İnşallah onların da düzelmesini temenni ediyoruz.